Sevgili seyirciler, MOTUL 2024 Türkiye Karting Şampiyonası 3. ayak Tuzla yarışlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki paylaşımlarımızda mini kategori 1. ve 3. yarışlarını ekrana getirmiştik. Şimdi 3. yarışla yayınımıza devam ediyoruz. Artık haftanın son mini kategori yarışı için sporcular hazır ve yavaş yavaş piste doğru çıkmaya hazırlanıyorlar. 118 kart numarasıyla Bom Karting Team sporcusu Rüzgar Evci'yi izledik. Şimdi 110 kart numaralı Anatolia Motorsport takım pilotu Uygar Arslan Bilgili ekrana yansıdı. Gelin sıralamaya bir göz atalım. İki yarışın toplamında elde ettikleri puanlara göre az sonra start alacaklar. Buna göre Cem Karakömür birinci cepten, Can Özler ikinci, Can Günfer Tüzüner üçüncü, Ali Sururi Akgün dördüncü, Doruk Sırnaç beşinci, Demir Uyan altıncı, Toprak Kınacı yedinci, Ali Fuat Miras sekizinci, Selim Köse dokuzuncu ve 10. sıradan Bom Karting Team pilotu Efe Ayhan start alacak. Ve yeşil bayrak sallandı. Haftanın son mini kategori yarışı başladı. Oo, 169 kart numaralı sürücü yoldan çıktı. Ufak bir kaza geçirdi. Burada Doruk Sırnaç, Demir Uyan ve Efe Ayhan arasında ufak tefek sürtüşmeler oldu. Herhangi bir sorun yok. Yarış aynı sırayla devam ediyor. Yarışta yer değişikliği oldu. Ali Fuat Miras yukarıya çıktı. Efe Ayhan da bir sıra yukarıya tırmandı. Üçüncü yarışta oldukça hızlı başladı sevgili seyirciler. Genç sporcular gerçekten çok yetenekliler derken işte Can Özler'den bir atak geldi ve Cem Karakömür'ü takım arkadaşını geçerek liderliği ele aldı. Gerçekten müthiş, temiz bir geçiş izledik az önce Can Özler'den. Can Özler lider, Cem Karakömür ikinci, Can Tüzüner üçüncü, Ali Sururi Akgün dördüncü ve hemen arkasında beşinci sırada Dynamic Racing Team pilotu Ali Fuat Miras'ı izliyoruz.
Şu anda Ali Sururi Akgün'le Can Günfer Tüzüner arasında bir rekabet izliyoruz. İki sporcu tampon tampona mücadele ederken Ali Sururi Akgün aracını az bir kaydırdı. Bu sırada arkadan gelen Ali Fuat Miras da baskı uyguladı. İşte Ali Fuat Miras bu baskı sonucunda başarılı oldu ve öne geçmeyi başardı. Şu anda Ali Fuat Miras 4. sırada yarışı sürdürüyor. Hemen arkasında Ali Sururi Akgün 5. sırada. Doruk Sırnaç 6. Demir Oyan 7. Toprak Kınacı 8. Efe Ayhan 9. Selim Köse 10. sırada. Şu anda önde 6 pilotu arka arkaya izliyoruz. Hemen arkalarında 1,5 saniye kadar zaman farkıyla arkadan gelen grubun başında Doruk Sırnaç'ı izliyoruz. Hemen onun arkasında takım arkadaşı Demir Uyan yer alıyor. Demir Uyan da aslında geçtiğimiz sezon Almanya'da da önemli yarışlar yapıp ülkemize gelmişti. Geçtiğimiz sezon BOM Karting Team pilotuydu. Ardından bu sezona yeni kurulan Anatolia Motorsport'ta start aldılar. Bu takımda her şey yeniydi. Takım komple araçları yeniledi. Tabi Demir Oyan'ın da bu yeni araca uyum sağlaması bir süreç. Onun daha iyi yerlerde olacağına inanıyoruz. Aracına alıştığı zaman çok daha iyi zamanlar gelecektir diye düşünüyoruz. Yarış Can Özler liderliğinde sürüyor. Cem Karakömür hemen arkasında takım arkadaşını takipte. Can Tüzüner de bu hafta sonu harika bir yarış çıkartıyor. Gerçekten onu da ilk üç içerisinde çok iyi zamanlar yaparken izliyoruz. Birincilik için gerçekten elinden geleni yapıyor. Bence bu sezonun parlayan yıldızı diyebiliriz. Çünkü o da spora yeni başladı diyebiliriz. Geçtiğimiz sezonda yarışmıştı ancak bu sezona gerçekten farklı bir şekilde başladı diyebiliriz. Can Özler'i hepiniz artık tanıyorsunuz. Katıldığı tüm sezonları birinci olarak tamamlamayı başardı. Mikro kategoride başlamıştı. Orada şampiyonluklar elde etti. Ardından mini kategoriye geçti. Orada da üst üste şampiyonluklar aldı. Yani şu ana kadar kaybettiği bir sezon Can Özler'in olmadı. Sezonun ilk ayak yarışını da Körfez'de kazanmıştı. Buraya da yine kazanma parolasıyla geldi Can Özler. Ancak burada oldukça dişli rakiplerle karşılaştı diyebiliriz.
Özellikle öndeki 4 pilot bize çok sıkı bir yarış izletti. Herkes çok keyif aldı. Biz de öyle. İşte spor böyle güzel. Rekabet olunca güzel. Yoksa tek başına araçların pistte dönmesi gerçekten zevkli olmuyor. Böyle olması büyük keyif veriyor. Görüyorsunuz 4 pilot potanın içinde şu anda. Müthiş. Arkada da yine aynı şekilde 4 pilotu izliyoruz. Bakın onlar da çok yakınlar. İşte Efe Ayhan atak yaptı ve Osman Selim Köse'yi geçti. Pardon, burayı düzeltiyorum. Efe Ayhan 9. sıradaydı ancak Osman Selim Köse az önce geçiş yaptı. Ardından hemen bir viraj sonra Efe Ayhan cevap vererek yerini geri aldı. Şu anda Osman Selim Köse ve Efe Ayhan arasındaki rekabeti hep beraber izliyoruz. Efe Ayhan da gerçekten geleceği parlak bir genç arkadaşımız. Babası Fatih Ayhan da uzun yıllar Borusan Otomotiv. Bu sırada Osman Selim Köse'den bir hata geldi. Orada viraja içten girmek isterken ufak bir spin atarak zaman kaybetti.
Düzlük sonunda geç frenaj yapan Can Tüzüner öne geçti. Cem Karakömür ise ikinciliğe yükseldi. Can Özler burada iki sıra birden kaybetti sevgili seyirciler. Pozisyonun başını kaçırdık ne yazık ki, tam algılayamadık. Kameramıza yansımadı orası. Şimdi Cem Karakömür içeriye girdi ve Can Tüzüner'i geçti. Yo yo yo, Can bırakmadı. Can aldı. Evet, tekrar Can liderliği yeri aldı. Viraj çıkışında Cem Karakömür'ün aracı güç kaybı yaşayınca Can Tüzüner tekrar yerini geri aldı. Bu sırada Can Özler de bir sonraki virajda ikinciliğe yükseldi. Gerçekten 3 sporcu arasında geçen bu rekabet bizleri hop oturtuyor, hop kaldırıyor. Can Özler atak yaptı ve Can Tüzüner'i geçerek liderliği aldı. Bu sırada Ali Fuat Miras da atak yaparak önündeki Cem Karakömür'ü geçti ve üçüncülüğe yükseldi. Cem Karakömür iyi başladığı yarışta şu anda 4. sıraya kadar geriledi. Oo, Can Özler'in aracı burada çok fazla sekti ve dışarıya açıldı. Ardından da rakiplerine tek tek geçildi. Can için talihsiz bir viraj oldu burası. Gerçekten aracının orada sektiğini hepimiz gördük. Muhtemelen aracında bir sorun olabilir. Az sonra öğreniriz. Ve Ali Fuat Miras baskı uyguluyor. Can Tüzüner yo yo yo, Can kolay kolay pes etmedi ve start düzlüğüne çıkarken tekrar yerini aldı. Gerçekten müthiş bir mücadele daha izledik. Ali Fuat Miras üst sıraları zorluya zorluya ikinci sıraya kadar yükseldi. Gerçekten müthiş bir performans izliyoruz. Müthişsiniz çocuklar. Gerçekten harikasınız. Can Özler'in aracı halen sekmeye devam ediyor. Kesinlikle bir sorun var. Aslında pistin genel olarak yapısında bir zemin oynaklığı söz konusu. Bütün sporcular sorun yaşadılar. Oo, burada yine bir problem var. Can Özler, Ali Sururi Akgün iki takım arkadaşı arasında bir temas yaşanmış. Şimdi bilgi almaya çalışıyoruz. Evet, aldığımız bilgiye göre sevgili seyirciler, Can Özler size baştan beri söylediğim gibi aracında bir şasi sorunu varmış. Ondan dolayı araç sekiyordu ve bu bölümde de az önce spin attı ve arkadan gelen Ali Sururi Akgün Can Özler'in aracına temas ederek o da maalesef yarış dışı kaldı. Çünkü aracının lastiği patlamış aldığımız bilgilere göre. Gerçekten ben anlatırken yoruldum.
İşte damalı bayrak sallanıyor. Yarışı kazanan isim Can Tüzüner. Ali Fuat Miras ikinci, Cem Karakömür üçüncü. Burada Cem Karakömür'e değinmek istiyorum. Sevgili seyirciler, antrenmanlarda Cem Karakömür kaburga kemiğini çatlatmıştı. Zeminin az önce yumuşak olduğundan bahsetmiştik. Dolayısıyla sporcular gerçekten sakatlandı. Birçok kategoride sorunlar yaşandı bu konuda. Cem Karakömür de bunlardan birisiydi. Çatlak kaburgasına rağmen gerçekten ağrı kesicilerle mücadele ettiğini belirtmek isteriz. Buna rağmen harika bir hafta geçirdi. Tebrik ediyoruz kendisini. Dördüncülüğü Anatolia Motorsport'tan Doruk Sırnaç elde ederken 5. aynı takımdan Demir Uyan, 6. Bom Karting Team sporcusu Efe Ayhan, 7. Dynamic Racing Team sporcusu Osman Selim Köse, 8. Toprak Kınacı, 9. Yunus Deha Ersin ve 10. İsmet Yılmaz sıralamasıyla haftanın son yarışı sona erdi sevgili seyirciler. Az sonra kupa töreni düzenlenecek ama öncesinde biz sporcularla gerçekleştirdiğimiz röportajları ekrana getiriyoruz. Sevgili seyirciler, yanımda Dynamic Racing Team'in genç pilotu Can Tüzüner var. Sezonun ikinci ayak yarışları tamamlandı. Kendisi de başarılı bir hafta geçirdi. Podyumun ikinci basamağına çıkacak. Duygularını alayım Can, nasıl bir yarıştı hafta sonu?
İyiydi ama ilk yarış daha iyi olabilirdi. Yani son yarışıydı, biri kazandım.
Evet.
Yani ilk yarış daha iyi olabilirdi, onu söyleyeyim.
İlk yarışta neler oldu?
İlk yarışta aslında 4 bitirdim ama iki kişi ceza aldığı için ikinci oldum.
İkinci yarışta neler oldu? Hatırladığın kadar anlatır mısın?
İkinci yarış 2 başlayıp 3 bitirdim. Daha iyiydi çünkü kendimi 3 bitirdim.
Evet.
Can Özer'le Cem'in arkasında.
Rekabet olması senin açından da iyi aslında. Çünkü kendini geliştirebiliyorsun. Bundan memnun musun?
Evet, gayet de memnunum.
Sezonun üçüncü yarışına geçeceğiz. Orada neler, bir birincilik gelir mi? Neler yaparsın?
Bilmiyorum, ilk üç muhtemelen.
Bu sene hedef kaç bitirmek?
Sezon şampiyonasında ilk 3, 1-2.
1-2 bitireceksin. Şimdi podyumun ikinci basamağına çıkıyorsun. İkinci kupası geldi değil mi? Tebrik ederiz seni. Sonraki yarışlarına başarılar dileriz. Sevgili seyirciler, DNR Karting Team pilotu Cem Karakömür'le birlikteyiz. İyi bir mücadele sergiledi. Güzel de tamamladı. Duygularını alabilir miyim Cem? Nasıl bir hafta sonuydu senin için?
Çok zorlu bir hafta sonuydu. İki tane kaburga çatlağım var. Bileğimi sakatladım ondan sonra.
Ha, çok geçmiş olsun.
Teşekkürler. Bir de hastaydım, serum yedim.
Rakiplerim de çok zordu. Bu pist hem yorucu hem de sıcak havalar altında daha da çok yorucu oluyor. Sıralama iyiydi. Antrenmanlarım güzeldi. Pist çok sallandığı için antrenmanlarda çok iyi derece yapamasam da sıralama ve yarışlarda piste alıştım. Ve bu sayede sıralamada ikinci oldum. Yarışta ise ikinci başlayıp birinci bitirdim.
Çok güzel. İlk yarışı birinci bitirdim.
Evet. İkinci yarışta birinci başlayıp son virajda geçildim.
Sonra?
İkinci bitirdim orayı da. Üçüncü yarışı ise birinci başlayıp üçüncü bitirdim.
Genelde ne oldu?
Genelde bu hafta sonunun birincisi oldum.
Tebrik ediyorum seni. Gerçekten harika bir hafta sonu olmuş.
Kardeşime teşekkür ederim. Doğum günü vardı bugün. Bugün doğum günü. Ona rağmen geldi. Ondan sonra aileme teşekkür ederim.
Ne güzel.
Takımıma, takımdaki hocama, mekaniker abilerime, size teşekkür ederim. Tork Spor'a, Power TV'ye. Ondan sonra bir de sponsorum olan Workington'a beni desteklediği için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yarışta görüşürüz.
Sen nasıl heyecanlanıyor musun abini izlerken?
Evet.
Bugün ne hissettin? Kupa aldı, birinci oldu.
Bugün güzel bir gündü. Bana bugün en güzel gündü.
Sen de yapacak mısın bu sporu?
Ben futbola başladım.
Futbola mı başladın?
Futbol.
Oo, süper.
Evet.
Futbolcu olacaksın sen.
Evet.
Peki, o zaman teşekkür ederim ikinize de. Yarış sonunda dereceye giren sporcular ödüllerini Tuzla Belediye Başkanı Avukat Eren Bingöl'ün ellerinden aldılar. 3 yarış sonunda mini kategoride üçüncülüğe ulaşan isim Can Özler, ikinci Can Günfer Tüzüner ve birinciliği DNR Karting Team sporcusu Cem Karakömür elde etti. Sevgili seyirciler, 3. ayak sonunda Tuzla'da takımlar birinciliğini Dynamic Racing Team elde etti. Ve kupayı podyumda Bestan Bey Yüzbaşıoğulları Tuzla Belediye Başkanı'nın ellerinden aldı. Sevgili seyirciler, sezonun ilk yarışı Tozfet Körfez Karting pistinde düzenlenmişti. Mini kategoride yarış sonrası kupalar verilmişti ancak sonrasında sporcuların itirazları oldu ve sonuçlar incelenmesi üzerine temyiz kuruluna taşındı. İkinci ayak öncesi kurul sonucu açıkladı ve 3 sporcuya puanları geri iade edildi. Buna göre 2024 MOTUL Türkiye Karting Şampiyonası mini kategori birinci ayak sonuçları şu şekilde oldu. Birinciliği 51 puan toplayan Ali Fuat Miras aldı. İkinci 49 puan toplayan Can Özler olurken takım arkadaşı Ali Sururi Akgün 48 puanla haftayı 3. sırada tamamladılar. DNR Karting Team'in bir diğer pilotu Süleyman Cem Karakömür ise 43 puan topladı ve ilk haftayı 4. sırada tamamladı. Dynamic Racing Team pilotu Can Günfer Tüzüner 27 puanla haftayı 5. sırada tamamlayan sporcular oldular. Şampiyonada iki ayak sonunda MOTUL 2024 Türkiye Karting Şampiyonası mini kategori puan durumu şu şekilde oldu.
DNR Karting Team pilotu Süleyman Cem Karakömür 95 puanla lider. Aynı takımdan Can Özler 84 puanla ikinci sırada. Dynamic Racing Team pilotu Ali Fuat Miras ise 3. sırada 82 puanı bulunuyor. Aynı takımdan Can Günfer Tüzüner 79 puanla 4. sırada. DNR Karting Team'in bir diğer pilotu Ali Sururi Akgün 74 puanla 5. sırada. Anatolia Motorsport takım pilotu Doruk Sırnaç 59 puanla 6. sırada. Bom Karting Team pilotu Efe Ayhan 52 puanla 7. sırada. Anatolia Motorsport'un bir diğer pilotu Demir Uyan ise 50 puanla 8. sırada. Bom Karting sporcusu Rüzgar Evci 40 puanla 9. sırada. Dynamic Racing Team'in genç pilotu Osman Selim Köse 39 puanla 10. sırada yer alıyorlar. Sevgili seyirciler, haftaya Junior kategori yarışlarını yayınlayacağız. Şimdi Rally ile yayınımıza devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.